Değerli arkadaşlarım, bugün üç Ekim iki bin yirmi. Avokado aşısı yapacağız. Avokado ağaçlarımız aşağı yukarı on yaşına gelmesine rağmen ağaç güzel meyve vermiyor. Bu yüzden aşılayarak daha kaliteli meyve alabileceğimiz bir ağaca cins aşılamış olacağız. Şimdi önceden fidan halindeki avokado aşısının videosunu size izletmiştim. Bu defa büyük, ileri yaşlarda olan bir avokadoyu aşılamış olacağız. Aradaki fark bu. Öncelikle gözümüzü alalım. Gözün alt kısmına zarar vermeden buradan kaleminden onu ayıracağız. Aşı gözünün iyi çıktığını düşünüyorum. Ağır ağır çıtırtı sesleri geliyor. Evet. Şimdi aşının gözü yukarıya bakacak. Biz ağaçta ilerlemenin iyi olması için hafiften alt kısmı birazcık yontuyoruz. Aşımız büyük ihtimalle durgun aşı olacak. Çünkü Ekim ayında yapılan bir aşı aynı yıl içerisinde harekete geçmez. Ağacın kabuğunu şu an inceltiyorum. Şimdi T yapalım bir tane. Arkadaşlar, bıçağımızı ağacın kabuğunun altında bulunan ince bir zarlı bölge var. Oraya fazlaca sürttürmeyeceğiz. Aşımız değilse tutmayabilir.
Evet, şu noktayı şöyle iyi çekelim. Arkadaşlar, aşımızın bulunduğu gözün kabuğunu ağacımızın kabuğuyla sıfıra sıfır tam olarak birbirine dokunduracağız. Aşımız daha çok buradan zaten yapışmaya başlayacak ağaca. Değerli arkadaşlar, aşımızın olduğu bölümü elektrik bantıyla aşının üzerine hafifçe bastırmak suretiyle güzelce saracağız. Arkadaşlar, bugün on Mayıs iki bin yirmi bir avokado ağacına yaptığımız göz aşısını şu an inceleyeceğiz. Damla biraz yakından çekelim aşıyı. Arkadaşlar, kabuğu sıyırmıştık hatırlarsanız. Daha sonra da T göz aşısı yapmıştık. Aşımız Mart ayının ilk haftasında filan bayağı bir kendini göstermeye başlamıştı. Bu ağaç dayıma ait. Ee, dayım Mehmet Kozak aşının olumlu sonuçlandığını e, gördükten sonra budayalım demişti. Ve de hemen onun bu sözünden sonra ağacı budamıştık. Bu ağaç beş yaşından fazla büyüklükteydi. Emsal teşkil etmesi açısından sizi de bilgilendirmek istedim.
Ağacın çapı yirmi sekiz santim. Tahminen kalınlık on santime yakın. Yani bu büyüklükteki bir ağaca T aşının yapılabileceğini de en azından kayıt altına alıyoruz. Aşının herhangi bir rüzgardan etkilenmemesi için bağlamamız gerekiyor. O yüzden zaten şuradaki ağacın uzunluğu fazladan bıraktık. Ağacı buraya bağlamak için. Arkadaşlar ağacımızın üzerinde daha başka sürgünler de var. Bu sürgünleri eğer budayayım, aşım daha hızlı büyüsün diye öyle bir eylemde bulunursanız ağaç büyük olduğu için anaç ağacımız büyük, aşımız da küçük. O yüzden aşımız zarar görür. Aşımız büyük ihtimalle de kurur. O yüzden acele, acele etmeyeceğiz. Bu sürgünleri bir miktar ellemeyeceğiz. Daha sonra aşı büyüdükten sonra buradaki sürgünleri ortadan kaldıracağız. Arkadaşlar buradaki gördüğümüz aşı da kalem aşısı. Daha önce dayım bir yerde görmüş. Bunu buraya uygulamak istemiş. Bu aşının artık tutup tutmaması çok önemli değil ama şurası biraz canlı gözükmesine rağmen üstten aşağıya doğru kuruma da başlamış. Evet, az önce bahsettiğim sürgünler, daha yakından görelim istersen Damla Bey. Evet, bu sürgünlerin buradan alınmasında hiç acele etmiyoruz arkadaşlar. Aşırı güç aşımızı kurutabilir. Daha önce de örnekleri var. Ben bunu yaşadım. Daha önce turunç aşılamıştım. Erkenden ağacın gövdesini uçurduğum için, yani kısacık bir aşı ve de on yıllık ağaca mesela ya da beş altı yıllık ağaca yapıyorsunuz. Bu da tabi ağacın büyük olmasından dolayı küçücük aşıyı kurutabiliyor. Arkadaşlarım bugün altı Eylül iki bin yirmi bir. on bir ay önce yaptığımız aşımız artık bu kadar büyüdü.
Aşı videomuzun sonuna gelirken bir de aşının ne zaman yapılacağıyla ilgili küçük bir bilgi vereyim. Daha önceden resmi bir internet sitesinde Mart ayından Ekim'in Ekim ayının sonuna kadar yapıldığını öğrenmiştim. Ve kendim de değişik aylarda aşılar yaptım. Yani bu konuda da şüphem yok. Doğru bir bilgi. Ee, aslında ağaçlara su yürüdükten sonra göz aşısının yapıldığını söylemek aslında yeterli bir bilgi. Yani ilkbaharda ağaçlarımız yapraklarını açmaya başlarken tomurcuklar oluştuktan sonra o sıralar aşı yapmaya başlayabiliyoruz. Eğer Mart Mart ayının son haftasında ya da Nisan Mayıs civarında yaparsak erkenden çıkan aşılarımız aynı yıl içerisinde büyüyebiliyor. Ama geç dönem yaparsak da bu aşılar kış yılını, kış ayını bitirdikten sonra ilkbaharla beraber harekete geçip aşılarımız tutuyor. Aşılarımız büyümeye başlıyor. Genelde aşıların ne zaman yapılacağına dair bilgiyi başka videolarda göremiyoruz. Herhalde yanlış bir şey söyler miyim, hata yapar mıyım korkusuyla kimse bu konulara fazla şey vermiyor, önem vermiyor. Ee, ama ben değişik aylarda aşı yaptığım için bunu biliyorum, emin olduğum için de sizlere bu bilgileri aktarıyorum. Bu dakikalara kadar halen bu videomuzu izlediğinize göre demek ki bu video sizin ilginizi çekmiş diye düşünüyorum. Abone olmanız bizim için çok önemli. Ayrıca videomuzun beğenilmesi, ondan sonra videoya yorum yapılması da bizim için önemli bir durum. Ayrıca bildiğiniz püf noktalarını da bu videonun altına belirtip daha da bilgilenelim. Daha başka izleyicilerimizin de daha çok bilgilenmesine yardımcı olabilirsiniz. Avokado göz aşımıza biraz daha yakından bakalım.
Başarılı. Ve de iple de bunu ne yaptık? Kontrol altına aldık. Burada aşı yapmanın bir önemi de şuydu arkadaşlarım. Eğer ki burada aşılanması gereken aşımız varsa biz aşılayarak bu işi yapmamız lazım. Daha başka fidan ekeyim, aşılı fidan ekeyim derseniz bulunduğumuz ortam gölge. Hem binalar var hem ağaçlar var. Ama daha önceden kökü sağlamlaşmış bir ağaca biz aşı yaptığımız zaman da daha hızlı şekilde büyüyecek ve bu yüzden de avantajlı bir durum. Bulunduğumuz yer Antalya'nın Konyaaltı ilçesine bağlı Arapsuyu Mahallesi. Burada bizim otelimiz var. Ondan sonra Konyaaltı plajına üç yüz metrelik bir mesafedeyiz. Otelimizin güney kısmında bulunuyor bu ağacımız. Ve dayımın ağacı daha çok bizden tarafa eğilmiş vaziyette. Şimdi bir de daha önceden incir videosu yapmıştık. iki yüz binin üzerinde izlenmesi var şu an itibariyle. Bir de daha önceden izleyen arkadaşlarımız özellikle o ağacı da bir görsünler diyerekten kısa bir süreliğine de oraya doğru hareket edeceğim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda tekrar görüşene dek hayırlı günler sizlere.